Evet, herkese merhaba. Şimdi öncelikle yirmi birinci yüzyılda en çok kazanılan beş tane sektör var. Birincisi online ticaret, ikincisi güzellik sektörü, üçüncüsü nedir? Kilo kontrol sektörü, dördüncüsü kişisel bakım, beşincisi sağlık sektörü. Değil mi? Şimdi bu beşini e, NATURALİS beşini birlikte toplayıp e, sana her türlü kazanç şeklini sana sunuyor. Yani bu ne demek? Bunların beşini sen normalde e, bir firma açmaya kalksan en az e, iki yüz milyar, beş yüz milyar T L çapında e, paralar döndüreceksin ki o şekilde hem e, sen zaten bu parayı kazanana kadar iki yıl, üç yıl geçecek. Öyle mi? Evet. Ee, şimdi takviye işin mantığını anlatayım. Takviye edici gıdalarımız var. Nedir bu takviye edici gıdalar? Ne işe yarıyor? Takviye edici gıdalar her insanın e, hücre yenileme, eksik olan kan değerlerini tamamlamaya yarayan, daha sonrasında daha sağlıklı olmamızı için olması gereken ürünlerdir. Yani biz bunları kullanırsak ne olur? Biz bunları kullanırsak sağlıklı oluruz, hasta olmayız. Hasta olanlar sağlıklı olmadığı için. Yani biz bunları kullanarak zaten hastaneye gitmeyeceğiz. Sağlık ocaklarına gitmeyeceğiz. Özetimiz bu. Şimdi mantığı anlatıyorum. Fabrikadan on T L'ye çıkan bir ürün düşünelim. Bu ürün e, müşteriye gelmesi için dört tane beş tane aracıya gidiyor, doğru mu? Şimdi e, bu klasik ticaret. Ne oluyor bu ürün? E, yüz T L'ye müşteriye geliyor. Evet. Buna biz klasik ticaret diyoruz. İşte bizim yaptığımız network marketing nedir? on T L'ye gelen ürün müşteriye yüz T L'ye geliyorsa aradaki doksan T L'yi NATURALİS bu doksan T L'yi liderlere, temsilcilere veriyor. Bu da bu şekilde. Ve e, şirkete dahil olduktan sonra bir yıl boyunca senin bayiliğin olmuş oluyor. Bunu da bu şekilde söyleyeyim. Daha sonrasında kazanç planına geçecek olursak şirketimizde beş tane bayiliğimiz bulunuyor. Birinci bayiliğimiz elli C V, ikinci bayiliğimiz yüz C V, üçüncü bayiliğimiz iki yüz elli C V, dördüncü bayiliğimiz iki yüz elli C V, beşinci bay, pardon dördüncü bayiliğimiz beş yüz C V, beşinci bayiliğimiz de bin C V Platinum paket. Biz şimdi öncelikle paketimiz, işimiz ne kadar C V'miz fazla olursa o kadar çok para kazanacağız. Bu ne demek, bunu anlatıyorum. Birincisi, herhangi bir paketle rastgele seçtin, birisinde başladın değil mi?
beş yüz C V ile başladın. Sen beş yüz C V ile başladıktan sonra bu işte alacağın her C V'de paketli ekibine dahil edeceğin insandan o kadar kar payı elde ediyorsun. Yani nedir bu? Birinci kazancımız referans kazancı. Se-, sen, e, diyelim ki iki yüz elli C V birini aldığın zaman üç yüz T L artı senin paketinde beş yüz C V olduğu için üç yüz altmış T L sadece bir kişiden kazanç elde etmiş oluyorsun. Bu altmış T L de senin paketin beş yüz C V olduğu için. Paketin elli C V olursa on beş T L, paketin bin C V olursa yetmiş beş T L. Burada paketimizin büyüklüğü bizim kazancımızın da büyüklüğünü etkiliyor. Bunu da bu şekilde söyleyeyim. Daha sonrasında üçüncü kazancımıza gelelim. Bu da liderlik bonusu. Burada ne demek? Ee, sen burada en üsttesin. Ee, iki tane eşleşme yaptığın zaman bu eşleşmenin, e, karını on bin T L ise bu on bin T L'nin yüzde yirminin kazancını direkt sana veriyor. Bu ne demek? Diyelim bu adamlar on bin T L kazandı. Bunun yüzde yirmisi iki bin T L. Bu iki bin T L direkt ba-, bana geliyor. Bu ne demek? Bu eşleştirdiğin için bu eşleşmelerin C V'lerinden senin direkt kazanç elde ettiğini gösteriyor. Bu, bu demek. Daha sonrasında, e, onun da aldıkları ikinci derinlik, onların da aldıkları üçüncü derinlik olarak devam ediyor ve bu da bu, bu şekilde devam ediyor. İkinci derinlikte yüzde on beş, üçüncü derinlikte yüzde on, dördüncü derinlikte yüzde beş, beş, altı, yüzde beş kazanç şeklinde devam ediyor. Bu da bu şekilde. Şimdi şöyle kariyerler var. Dördüncü kazanç. Kariyerlerimizde ilk baş sen şirketimize dahil olduğunda Never'la başlıyorsun. Hiçbir şey yapmamış halim bu yani bu. Daha sonrasında sen çalışarak emeğinle orantılı bir şekilde devam edeceğin için ve bir ayda elli kişi, yüz kişi, yüz elli kişi ne kadar kişiye anlatırsan o kadar insan dahil edeceğin zaman kaç kişi ekibine dahil oluyorsa onlardan birlikte kariyerleri atlamış oluyorsun. Sen dördüncü kariyere geldiğin zaman bin elli T L para alacaksın. Sen beşinci kariyere geldiğin zaman Rabi olacağın zaman iki bin yüz, yedinci kariyere geleceğin zaman yedi bin beş yüz T L para alacaksın. Bu da dördüncü kazancımız. Kariyer kazancıydı bu da. Gelelim şimdi beşinci kazancımıza. Beşinci kazancımız da dünya cirosu emeklilik kazancı. Bu da dünyadaki dönen paraların, cironun yüzde üçü emekli olduğun zaman Nedir bu? Günümüz dünyasında emekli insan yatsa da yatmasa da, çalışsa da çalışmasa da bir para alıyor mu? Alıyor. Sana diyor ki şirket, sen emekli olduğun için sana burada çalışsan da çalışmasan da bu parayı vereceğim. Şimdi zaten yeni başlayan insanların çoğu ilk başta emekli olmak istiyor. Buradan. Bir senede emekli olanlar var, altı ayda emekli olanlar var, iki senede emekli olanlar var. Bu tamamen senle para, paralel bir şekilde devam edecek. Bu da bu şekilde beşinci kazancımızı, en güzel kazançlardan biri. Daha sonra on ikiye kadar kariyerler devam ediyor. Daha sonrasında bizim altıncı kazanç dediğimiz parakende satış dediğimiz birebir satışlarımız var. Bu ne demek? Sen diyelim e, yakınlarından birine gıda takviyesi gerekti, cilt bakım ürünleri gerekti ya da herhangi bir ürün gerekti.